Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Savaşçı dizisinin final bölümünün en özel paylaşımlarından en güzel kareleriyle geldim arkadaşlar. Başrollerinde Erkan Meriç'in de oynadığı Savaşçı dizisinin en özel ve en güzel karelerinden, oyuncularımızın kamera arkası setten görüntülerinden hazırladığım yeni videoları sizlere sunuyorum ve beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Hepinizin çok sevdiği Savaşçı dizisinin en özel paylaşımlarını Sessizce Bir Aşk kanalımda izleyebilirsiniz. Sessizce Bir Aşk kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.